Korkanın çocuğu olmazmış diyenlere selam olsun. İnsan bazen diyor ki neler oluyor bu hayatta? Gördüklerim keşke gerçek olsa. Ama insan bazen kanmak istiyor. Gerçekler sahte olsa da. Size sanki büyü yapıyorum. Nasıl bir büyü böyle? Son zamanlarda internette, sosyal medyada, dizi, film, YouTube bu tür yerlerde etme bulma dünyası temalı birçok film, birçok dizi, birçok video görüyorum. İnsan bunlara kanmak istiyor gerçekten. Yani ne kadar yalan olduğunu bilsen de sanki böyle bir şeylerin değişeceğini ümit ederek o şekilde hayat geçiriyoruz ya. Maalesef aslında bir şey değişmiyor. Değişmemesinin asıl sebebini en azından bir tanesini biliyorum. Kölelerin gözlerinin kör edilmiş olması. Yani görüyorlar ama hissetmiyorlar. Hissediyorlar ama umursamıyorlar. Bazen umursuyorlar ama umursanmayacak bir hale sokulmuşlar. Peki ben bir köle miyim? Sonuçta hepimiz küçükken böyle bir şeyleri değiştirmek, her şeyi daha böyle özgür kılmak, herkese eşit adalet sağlamayı isteriz, değil mi? Peki ya hiç ya da en azından uzun zamandır özgürlüğü tatmamışsak? Yani normalleştirdiğimiz şey özgür olmamaksa, işte o zaman bütün çevrenizdeki insanlar size düşman olur. Yani eğer siz özgürlüğü getirmeye çalışıyorsanız, işte o zaman düşman olursunuz. Lütfen son zamanlarda yaklaşık bir aydır falan film, dizi ve diğer sosyal medya sitelerinde yayınlanan etme bulma dünyası temalı yapımlara itibar etmeyin. Çünkü onlar tamamen zaman kaybı. Ben de izliyorum, çok seviyorum ama hani umut beslemeyin. Çünkü umut beslemek yaşatıyor ama İnsan umutla yaşıyor, değil mi? Yani umut ederek yaşıyor. Umut ederek yaşamaktansa gerçekleri bilerek ve bunların farkında olarak yaşamanızı dilerim. Bunu ümit ederim. Ben böyle yapıyorum. Bence siz de böyle yapın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.